Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, bugün yine canavar gibi bir bilgisayarı kutusundan çıkartacağız. Daha sonra ben evime götüreceğim, oyun oynayacağım ve hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Emin'le beraber, videoyu da Emin çekiyor. Emin'le beraber inceleyeceğiz. Çünkü bu bir oyuncu bilgisayarı ve Emin de bir oyuncu. Ama ben de eski oyunculardanım. O kadar da kendimizi doğramayalım. Şimdi <laughs> konsolum var, PC'mi satmış olabilirim ama Origin'de ve Steam'de olan bütün oyunları keyifle oynayacağım bir bilgisayar geldi. Evet arkadaşlar, bu bilgisayar Monster Tulpar T5 versiyon 8.1 GTX 1060 var. Nvidia GeForce GTX 1060. En büyük özelliği o. Kutusundan çıkartalım. Dilerseniz şöyle bir bayağı bir poşetli. Şimdi poşetlerini.
Bende de bunun şu an üst modeli var. Yayınlarda kullandığım.
Sendeki 17 inçliği,
17.3 inç 1070 falan var benimkinde işte.
bu 15. Bu 15'lik. T5'ler 15 inç oluyor. Şimdi böyle insani bir şekilde keserek devam ediyoruz. Ben 15 inci, <coughs> tabi oyuncuların zevkleri ayrı olabilir ama bu benim zevkime göre en ideal 15 inç.
15 inç çok iyi çünkü taşınma konusunda en rahatı da o.
Böyle de bir kutusu var arkadaşlar. Gayet güzel, cincik bir kutu. Şimdi arkadaşlar bunu kendim paramla almış kadar hassas bir şekilde açacağım.
Zaten tık diye geldi.
Evet. Şimdi şöyle ayağa kalkayım ve buradan çıkarttım. Evet.
Ne güzel ya, minnak minnak.
Şu olayı seviyorum. USB 3 ile beraber direkt hızlıca driverları yükleyeceğiz. Yani USB düşünmeleri güzel, artık optik kalmadı ve USB 3 ile veriyor olmaları da ayrı güzel. Şimdi
Hiç olmadı başka bir yere yedeklersin, USB kullanırsın.
aynen öyle.
Çok da şık bir USB'si var. Şöyle yakından da göstereyim. Bende de var bundan, hava atmış gibi olmuyor.
Kaç gigabyte sende de varsa?
8 GB olması lazım. Öyle çok yüksek bir şey değil.
Evet. Baba Yiğit burada arkadaşlar. Şimdi jelatinlerini tek tek açacağım.
Yalnız çok yüksek bir ekran kartına sahip olmasına rağmen ne kadar ufak ve ince duruyor.
İnce. Ben bunu notebook çantamda çok rahat taşıyabilirim arkadaşlar. Ve piyasada hani <coughs> uzaktan baksan şu kalınlıkta oyuncu bilgisayarı zor.
Zor.
Yani helal olsun. Yani gerçekten heyecan verici tasarım budur işte. Yani bunu normal hayatında her yerde götürürüm. Ben bunu taşırım yani.
Ve çok da hafif, değil mi? Yani bir oyuncu bilgisayar için gayet hafif gibi görünüyor.
Yani MacBook Air ya da MacBook Pro gibi bir şey, özellikle 15 inçlik MacBook Pro alıp taşıyacağımı böyle bir şey alabilirim. Benzer yerleri kaplıyor. Tamam, kalın biraz da ama işin bir de performans tarafı var.
Bir de Battlefield oynuyorsun yani.
Bunda yapamayacağın şey yok ya. Film yani montaj da yaparsın. Çoğu buradaki montaj bilgisayarından iyi performans verecektir GTX 1060 ile beraber. CUDA desteği var. Yeni nesil. Bu arada GTX 900 serisinden ziyade 1000 serisini tercih etmenizi sürekli tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Özellikle mobilde.
Mobilde çünkü ciddi bir performans ve verimlilik artışı var. Şimdi
Ya şöyle zaten 980'in yoksa öyle zaten ciddi performans alamıyorsun oyun bilgisayarlarından. Yani 960'ta falan öyle çok ciddi performanslar alamıyorsun.
ama 1060 ile bu devir sona erdi.
Tabii tabii 1000 serisiyle tamamen sona erdi o devir.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir kutu var. Büyük ihtimalle bataryası ve şarj adaptörü olacak. Ben şarj adaptörünü merak ediyorum. Şimdi bu kadar oyuncu bilgisayarına göre taşınabilirliği yüksek bir ürünün adaptörü nasıl olacak? Onu da merak ediyorum. Evet, adaptör de burada arkadaşlar.
Yani gayet standart bir şey. Çok çok şaşırıyorum hakikaten. 1060 var bu makinenin içinde ama
Senin adaptörden bayağı küçük tabii.
ya benim bilgisayarla bunun ölçeklendirmesi arasında bayağı fark var.
Bu arada bu ağırlığı piliyle beraber olan ağırlıkmış. Bir pil yok ekstradan. O yüzden
Dur ben hiç bakmadım. Ya, hakikaten çok hafif ya.
hafif. Kenarda desin hafif yani.
Yani bir oyuncu bilgisayarı ve bu kadar hafif. Ben mi çalsam?
Ya ben bir an düşündüm hani eve götüreceğim hani, ama bu benim notebook çantama sığar ki şimdi koyacağım. Hani
Baya baya sığar bu ya.
evet arkadaşlar.
Parmak okuyucu işte benim Tulpar'a göre farklı bir yere konumlandırmışlar.
Aynen.
Ama klavye düzeni falan gayet benzer. Zaten aynı seri olduğu için.
Tuşlar da çok güzel.
Ben seviyorum. İyidir Tulpar serisinde yazı yazmak. Ben bayağı haberleri yaparken falan da onu kullanıyorum.
Klavyesi güzel, kasası güzel, gayet tok. Mis. Herhalde şarja takmak gerekecek.
Tek elle açılıyor mu? Bak bakayım. Açılıyordur bence.
Ona da bakalım. Açılıyor.
Gayet de açılıyor.
Bak bu da çok önemli bir şey.
Tabii.
Tek elle açabiliyorsunuz. Ve en önemlisi üzerinde her çıkış var arkadaşlar.
Tabii tabii. <laughs> Dur yakına alayım onu.
Üzerinde her çıkış var.
Birazcık daha ışığa gelirsen. Heh. Bayağı ne buldularsa doldurmuşlar.
Arkada da var. Bir USB 3 güç girişi. Güç girişinin arkada olması güzel. Burada da HDMI'yi, display portu ve USB 3'ü var.
Ben ses çıkışlarını çok seviyorum Monster'ın. Bak 3 farklı çıkış sunuyor sana.
Oh. Şu yeni sıfır bilgisayar kokusu var ya arkadaşlar. Bana hala bu işi zevkle yapmamı sağlayan tek şey bu koku arkadaşlar.
<laughs>
Bu koku işte bu bir zevk arkadaşlar. Bir de benzin kokusunu da seviyorum, onu da söylemem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra bu görmüş olduğunuz oyun canavarının incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi oyunlarını yükleyeceğim ve bu akşam biraz izninizle keyif yapacağım kendisiyle. Daha sonra da incelemesiyle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.